Selamun aleyküm gönül dostları. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun inşallah. Bu iki konumuzda da Cuma suresi hakkında bilgide bulunacağız inşallah. Malum yarın Cuma'yı bağlayan gece Perşembe günüdür yarın. Ondan dolayı biz de bir an önce Cuma günü gelmeden siz değerli kardeşlerime bilgide bulunalım inşallah. Hem ben bilgilenmiş olurum hem siz bilgilenmiş olursunuz. Kur'an'daki ayet kelimelere göre, Cuma suresine göre kendimizi ayarlarız inşallah. Evet, Cuma suresi hakkında kısa bilgide bulunalım. Medine'de nazil olmuştur. 11 ayettir. Temiz toplumun meydana gelmesi için toplumun Kur'an eğitiminden geçmesi gerektiği vurgulanır. Yalnız öğretim görenler, öğrendiğiyle amel etmeyenler sırtında kitap taşıyan eşeğe benzetilmiştir. Cuma namazı ezanıyla birlikte namaza gitmemiz emredilir. Rızık için çalışmamız öğütlenir. Ticaretimizin ibadetimize engel olmaması gerektiği anlatılır. Şimdi Cuma suresinde 9. ayet-i kerimede geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmi cumu'ati fes'av ila zikrullahi ve zarul bey' zelikum hayrun lekum ve in kuntum te'alemun. Ne buyurdu Rabbimiz? Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Cuma günü geldiğinde ezan, yani sela ile ezan arasında kendini ayarlarsın. İşi bırakırsın o anda. Sela Cuma gününün, yani Cuma namazının geldiğini gösterir. Ezan da, ezan bittiğinde de Cuma vaktinin bittiği ve ezana, namaza başlandığını gösterir. Ezan. Bu ayet-i kerimede dediği gibi <clears throat> Cuma namazı olduğu zaman işi bırakacaksın. Gücü ne iş olursa onu bırakacaksın. Şu dünyada en değerli şey namazdır. Bir oda dolusu hazine düşün, bir de cuma namazı düşün. O cuma namazı bir oda dolusu hazineye bedeldir. Ya işte cuma namazı Rabbimin bize emrettiği en güzel şey, emrettiği namazdır. Kılın namazı diyor. Ayetlerde çoğu ayet-i kerimede namaz geçer. Alışverişi olduğu zaman alışverişi bırakacaksın cuma günü vaktinde. <clears throat> Evet. Cuma suresinin önce bir Arapçasını okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ardil malikil kuddusil azizil hakim. Huvellezî ba'ase fil ummiyine rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve in kânû min qablu lefî zalâlin mubîn. Ve âkhârîne minhum lemmâ yelhagû bihim ve huvel azîzul hakîm. Zâlike fadlullâhi yu'tî men yeşâ. Vallahu zul fadlil azîm.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل الذين قوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله أعلم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم وإن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها تركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Sadakallahul azim. Evet, Cuma suresi okumuş olduk Arapçasını. Şimdi Türkçesinde ne diyor Rabbimiz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde olanlar her şeyin sahibi, tertemiz, her şeye galip ve hakim olan Allah'ı tesbih edenler. O ümmiler içinde kendilerinden olan ve onlara Allah'ın ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten, peygamberi gönderendir. Halbuki onlar bundan önce açık bir sapıklığın içindeydiler. Onların henüz kendilerine katılmamış olan diğerlerine de kıyamete kadar gelecek bütün insanlara Resul olarak gönderilmiştir. O her şeye gücü yeten hikmetle hükmedendir. Bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir.
Allah büyük lütuf sahibidir. Kendilerine Tevrat yükseltilip de sonra onu taşımayanların, amel etmeyenlerin durumu, kitaplar taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne kötüdür. Allah zalimler toplumunu hidayet edilmez. De ki ey Yahudiler, eğer siz insanlardan ayrı olarak Allah'ın dostları olduğunuzu iddia ediyorsanız ve eğer doğru iseniz hemen ölümü isteyiniz. Elleriyle takdim ettikleri kötülükleri sebebiyle onu ölümü asla istemezler. Allah zalimleri bilir. De ki, kendisinden kaçtığınız ölüm size mutlaka ulaşacaktır. Sonra gizliyi ve açığı bilene döndürüldüğünüzde o size yaptıklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılındığı zaman yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan, rızkınızdan arayın. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa erebilesiniz. Bir ticaret veya eğlence görüldüğünde hemen ona fırladılar ve seni ayaküstü bıraktılar. De ki Allah katındakiler eğlenceden ve ticaretten daha hayırlıdırlar. Hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Evet, bugün de Cuma Suresi hakkında bilgi verdik. Cuma Suresinin Arapçasını okuduk. Anlamını, mealini okuduk. Bize neler öğretti, neler öğretti. Bize yaşadığımız dünya hayatında birçok bilgiler sundu Cuma Suresi. Cuma Suresinin hakkında bilgiler verdi. Evet, Allah dostları hakkında da bilgi verdi bize burada bak. De ki, ne diyor ayet-i kerimede 6. Ayette? De ki, ey Yahudiler, eğer siz insanlardan ayrı olarak Allah'ın dostları olduğunuzu iddia ediyorsanız ve eğer doğru iseniz ölümü hemen hatırlayın. Hemen isteyiniz diyor. Evet. Burada şu ayette, bu 6. ayette şöyle diyor aslında. Ey Yahudiler, eğer siz insanlardan ayrı olarak Allah'ın dostları olduğunu iddia ediyorsanız ve eğer doğru iseniz hemen ölümü hatırlayın diyor. Burada Yahudilere kendini Allah dostları gibi olduğunu gösterdiklerini sandıkları için. Ama buradaki tabii ki Allah dostları derken bu bizim bağlı olduğumuz Allah dostlarını demiyor. Evet. Bugün de Cuma Suresini dile getirdik. Bir dahaki seferki sohbetimizde görüşmek dileğiyle. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun.